Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını konuşalım, doları konuşalım, Bitcoin'i ve borsaları konuşalım. İkinci dalgayı tetikleyebilecek olayları konuşalım. Öncelikle direkt olarak dolarla başlıyorum. Dolarda 7.25 seviyesindeyken 6.60 seviyelerine düşüşü anlattığımda dedim ki düşüş haberlerinin yanında size neden düşeceğinin bilgisini veriyorum. Düşüşün nedeni swap olacak ama buradaki amaç godamanların ellerine tepeden verecekler. Yani önce usul usul doları gevşetecekler. Ondan sonra da swap haberlerini medyaya verecekler. Godamanlar kıpırdayamayacak. Öyle de oldu. Godamanlar ve küçük yatırımcıların da özellikle büyük bir kısmı zarara girdi. Kısa vadede elbette. Amaç panikletip ellerindeki malı zararla sattırmak. Küçük yatırımcıların zarara girmesinin tek sebebi de özellikle tepeden dolar aldıran uçtu kaçtı diyenler oldu bu dönemde. Bakınız, dikkat ediniz. Piyasalarda şu an normalleşmeyi de fiyatlamasının etkilerini görüyoruz. Şimdi virüs bitmemesine rağmen tüm dünyada şehirler açılmaya başlanıyor. Eğer ters teper ve ikinci dalga gelirse ki çok muhtemel bir seçenek, bu seçenek gerçekleşirse doların yerel tarafta ve ons altında ve de gram altında uçuşa hazırlanın. Dolarda zaten makul bölgeleri net olarak gördük. Gevşeme beklentimi anlattım. Beklediğim gevşeme alanlarına gevşedi. Kendimce ben şahsen faydalandım. Gram altında da daha uygun fırsatların gelmesi olası dedik. Ekstra bir güncellemeye gerek yok gram altında. Onsu takip ediyorum. 1750 dolar üstünde kapatırsa gram altının fiyatına bakmazsızın almak için ayırdığım portföyün 3'te 1 ile derhal alım yapabilirim dedim. Bunun dışında kısa vadede şu an bir oluşum yaptığı bir alan var. Bir üçgen alanı var. Bu alanın dışına çıkması hareketin yönünü de belirleyecek. Bunun dışında yeni alıcıysam ya maliyetimi düşürmek için niyetim varsa eğer 350'li fiyatları beklerim. Elinde tutan isem de sabrederim. Almışsın zaten çünkü gram altın gevşeme yaptı bile ama beni tatmin etmedi gevşemesi henüz. Elinde tutanlar da canını sıkmasın. Fiyat yukarı gelecek. Bunun yanında makul seviyelerden alım yapmak isteyenler için uygun bölgeleri de konuşmaya devam edeceğiz. İkinci dalga konusunda krizin ikinci dalgası olarak bakıyorum tabii ben konuya. Tetikleyebilecek temel bir haberde söz konusu mesela şu anda. Bu videoda onu da konuşacağız. Sabırsız olanlar var. Ben sabrederim abi diyen var. Şimdi şunu net olarak belirlemenizde fayda var. Ben uzun vadede olsa beklerim mi diyorsunuz? Yoksa orta vadede alıp satıp Yenisini beklemek için güvenli alanları mı tercih etmek niyetindesiniz? Eğer ben uzun vade beklerim diyorsanız ya da kendi üzerimden anlatayım. Ben uzun vade beklerim diyebileceğim bir yatırımım varsa fiyata bakmadan altın ve dolar alır kenara koyarım. İkisinde de orta vadede yükseliş beklediğim için en kötü şartta uzun vadede beni üzmez kenara koyduğum para. Şöyle bakmak lazım. Orta vadede en iyi şartta kar edebilirsiniz. Uzun vadede en kötü şartta maliyetinizi kurtarabilirsiniz. Ama orta vadede güvenli alanları arayan ve acele etmeyenler için orta vadede kar etme şansı daha yüksek ve uzun vadede bekleme olasılığı daha düşük. O zaman siz önce risk analizinizi yapacaksınız. Orta vadeli mi yoksa uzun vadeli mi yatırım yaptığınıza karar vereceksiniz. Bunu da sık sık hatırlatmaya çalışacağım. Herkesin planı farklı. Kimi borç ödeyecek, kimisi borç alacak, kimi kenara para atacak, kimi risk kovalayacak. Ben herkesin beklentisine uygun olabilecek nitelikte alana, satana, tutana yorum yapmaya gayret ediyorum. Alan, satan, tutanın da içinde, kendi içinde de gene bölünüyor yani. Herkesin bir risk anlayışı var. Ona göre de şeyi değişiyor, portföyü değişiyor. Ben herkesin beklentisine uygun olabilecek nitelikte yorum yapmaya gayret ediyorum. Piyasanın rüzgarını, yönünü yakalamak da çok önemli. Özellikle destek dirençlerin doğru çizilmesi çok önemli. Bu aşamada da elimden gelen gayreti gösteriyorum sizler için. Daha az kaybedip daha fazla kazanan bir küçük yatırımcı topluluğu inşa edeceğimize inancım tam, ediyoruz da diye düşünüyorum. Ben ticaretten anlamam, alacağım kenara atacağım vesaire diyenler varsa, en az bir yılda ellemeyeceğim diyorsanız tabii, böyle biri için altın ve doların her fiyatı makuldür. Dolarda zaten makul gevşeme alanlarını yakaladık. Dolarda kısa vadeli hareketlerde 6.60'lı seviyeler belki yeniden mümkün olabilir. Ama Haziran bitişi itibariyle yükseliş trendinin yeniden başlayacağı yönünde fikrim net. Borsalarda yeniden dip testleri olmasını bekliyorum. Dip testleri için hazırlıklar yapılıyor. Gene tepeden eline verecekler küçük yatırımcıların. Warren Buffett gibi para baronları bir bir nakite geçti ve yeni düşüş için ikinci dalgayı bekliyorlar. Bu dönemde Amerika'da ikinci bir kriz patlak verdi. Amerikalı bir polis siyahi bir vatandaşın ölümüne sebep olduğu görüntülerinin yayılması büyük infial yarattı. Sanat, spor camiasından da tepkiler yağdı. Bu ırkçı ölüme lanet okudular. Olaylar iyice büyüdü. Kentlerde gösteriler yapıldı ve gösteriler şiddet olaylarına dönüşüp kontrolden de çıkmaya başladı. Amerika'da şu an bir numaralı gündem maddesi bu konu oldu. Öyle ki Trump Minnesota başkanını sert bir dille uyardı. Ya kenti toparlarsın ya da ben asker gönderirim dedi. Resmen ayaklanma çıkmış da ayaklanmayı bastırır gibi orantısız hamleler ve açıklamalar geliyor. Bu arada son dakika gelişmesi oldu. Bu videoyu hazırlarken Amerikan Ulusal Muhafızları Minnesota'ya girdi olayları yatıştırmak için. Bunun dışında olayların sosyal medya ve özellikle Twitter üzerinden hızla yayılması Trump'ı rahatsız etti ve Twitter'ı da tehdit etti. Twitter'ı kapatabiliriz dedi. Bu haberi Sputnik alıntısıyla ben de paylaştım. Ama tehditlerden nasibini almış adamlar herhalde ki paylaşımını sildi. Bugün olaylar nedeniyle sokağa çıkma yasağı da ilan edildi. İç kargaşalar ve bu tarz olaylar nedeniyle nereye kadar büyüyebileceği, nereye kadar zarar verebileceğini de kaos kuramları belirler. 2013 Gezi Parkı olayları gibi düşünebilirsiniz. Ekonomik etkileri olmadı mı? Elbette oldu. Zarar vermedi mi? Elbette verdi. Şu an New York, Washington, Atlanta gibi şehirlerde gösteriler devam ediyor. Her yere sıçramaya başladı. Bunun dışında Beyaz Saray önünde de protesto gösterileri başladı. Bu da bir tetik haline gelebilir. Zaten kırılgan bir dönemden geçiyoruz. Bu kırılgan dönemde Amerika kısa bir süre sonra yeni bir para basma paketi açıklayacaktır diye düşünüyorum. Bir aya kadar gelebilir bu yeni paket. Buna göre bu işin dolara ve altına da yansımaları elbette olacaktır. Şimdi zaten kriz ortamları birçok ülkede verildi. Yani daralmalar başladı. Avrupa Birliği %1, %3,5 daraldı. Amerika %4,8 daraldı. Türkiye'nin ise %4,5 büyüdüğü açıklandı bu ilk çeyrek içerisinde. Şunu asla unutmayın dostlar. İş yerlerinin kapanması, üretimlerin aksaması, sokağa çıkma yasakları vesaire hepsi ikinci çeyrek raporlarında ortaya çıkacak. İlk çeyrekte %4,5 büyüdüğümüzün açıklandığına göre ikinci çeyrekte en az o kadar daralma görebiliriz diye düşünüyorum. İkinci çeyrekte de daralmayı görürüz diye düşünüyorum. Akabinde ilk çeyrekteki büyümeyle tokuşturup büyümedik ama Covid-19'a rağmen küçülmedik de diye konuşulan bir ortam yaşayabiliriz diye tahmin ediyorum. Realist olmak lazım. Dolar kuruna önlem almadıkça işimiz zor. Evet, harika hastaneler yapıyoruz. Sağlık sistemimiz çok iyi. Birçok ülkeden iyi. Aselsan, Bayraktar gibi üretilen askeri teçhizatlar, uçaklar, insansız hava araçları vesaire harika ve gurur duyarak takip ediyorum. Ama işin diğer tarafında ekonomik ölçekte objektif bakmamız lazım.
Objektif olmamız lazım. İyimser olmak bizi salt doğruya ulaştırmaz. Bu ortamda, yani borsaların suni şekilde şişirildiği ortamda kim gidip borsaya yatırım yapar? Şimdi 1 Haziran itibariyle yazın başlaması itibariyle şehirlerin açılması, karantinaların kaldırılması konularını da borsalar erkenden olumlu fiyatladı. İşte bu yüzden altın tarafında biraz daha gevşeme gelmesi olası. Gram altından bahsediyorum özellikle. Bakınız, koronavirüs tanı kiti üreten RTA Lab hisseleri yaklaşık bir haftadır neredeyse her gün dip yaparak düşmeye devam ediyor. Yükselişler öncesi paylaştığım bir hisseydi. Bakın bu şirket koronavirüs tanı kiti üretiyor. Şu kadar kapasitesi var vesaire demiştim. Aldı yürüdü hisse %500, %1000 yükseldi. Ama en çok yükselen hisse aynı zamanda küçük yatırımcıların en çok kaybettiği hisse oluyor daima. Neden? Çünkü herkes yükselirken tepeden girer. Ben ilk paylaştığımda kimse umursamaz. Yükselir, yükselir, yükselir. Hocam buradan girilir mi? Hocam buradan girilir mi? Girer kendisi. İlk paylaştığımda girmez. Küçük yatırımcının akıbeti zaten budur. Hiçbir zaman yükseliş, hiçbir yükseliş sonsuz değildir. Aman dikkat girmeyin diye de zaten bu hisse yükseldikten sonra da tweet attım yani. Ama inandıramıyorsun insanları. Çünkü herkes yükselirken tepeden giriyor ve düşeceğini de ihtimal vermiyor. Borsada sen satarken birilerinin alması lazım hisseyi. Şimdi bunu da unutan insanlar var. Adam orada ekranda yazan rakama aldanıyor. Mesela filanca hisse 20 TL yazıyor ekranda. O ekrandan kesinlikle satabileceğini zannediyor. Aslında böyle bir şey yok. O anki anlık değeri. Sen satarken birinin de alması lazım bu hisseyi. İkna olması lazım yani yükseleceğine dair. Kimse almazsa paran pul olana kadar satmaya çalışırsın ama satamazsın. Bu ayrıntıyı bilmeniz lazım. Borsalarda bir tahta var ve karşılıklı alıcı satıcı eşleşiyor. Kripto para borsalarında da böyle. Alıcı yoksa satamazsın, satıcı yoksa alamazsın. Ekranda okuduğun fiyata aldanma. Aşı çalışması yapan Moderna şirketini paylaşmıştım. Bill Gates'in destek verdiği şirket. O da bir ayda %150 yaptı. Yurt dışı hisselerini aracı kurumlar vasıtasıyla alırsınız ya da banka aracılığıyla alırsınız. Bazı bankalar yurt dışı hisseleri yatırımı yaptırıyor. Hisse senedi yatırımı yaptırıyor. Ben isim vererek yönlendirme yapmak istemem. Reklam algısı oluşsun istemem. Varantlar var mesela. Dünyada son dönemde epey ilgi duyulan bir meta haline geldi. Bankalar tarafından işlemler yapılıyor. Türkiye'de çok taze bir ürün varantlar.
Menkul kıymetleştirilmiş opsiyonlardır varantlar. Belli bir tarihte alma ya da satma hakkı tanıyan bir metadır. Birçok yeni tanımlardan, yeni fırsatlardan, yeni haberlerden ben de bahsetmeye gayret ediyorum. Bitcoin için güncel görünümde şu an çok bir değişiklik yok. İlave bir durum yok. 9800'de ben Bitcoin sattım dediğim seviyeden beri aşağı yukarı, iki aşağı iki yukarı aynı bölgedeyiz. Ne adam gibi gevşedi ne yükseldi. Yorumlanabilecek majör bir hareket alanı oluşmadığı için ekstra bir yorum yapma fırsatım şu anda yok. Gevşemeleri takip etmeye devam edeceğiz. Güzel bir fırsat alanları yakalarsak ne ala. Kripto paralarda, Bitcoin'de, altcoin'de insanlar çok kolay para kazanabileceği algısına kapılabiliyor. Bu hataya düşebiliyor. Özellikle kripto para sektöründe çok kolay para kazanıldığını zannediyorlar. Yükselişler görülüyor sürekli vesaire diye. Anket yapıyorum, anket düzenliyorum. Ankete bakıyorum. Anket sonucunda insanların genel olarak bir zararda halini görüyorum. 2018'de yaptığım anketler var. 2019, 2020 dönem dönem fiyatlar farklı ama değişmeyen şey insanların aşağı yukarı %50'sinin net olarak zararda olması. Bunun dışında kar edenlerin de azınlıkta olması. Niye? Çünkü insanlar tepeden girmeyi alışkanlık haline getiriyor ve düşerken de korkup satıyor. Ne yapacaksınız? Güvenli alanları kovalayacaksınız. Küçük yatırımınız varsa istediğin fiyattan alırsın, ona bir şey diyemem, ama büyük yatırımın varsa ve bu seni etkileyecek durumdaysa güvenli alanları kovalamanız şart. Ben her zaman bunu öneriyorum. Güvenli alanlardan ticaret yapmayı öneriyorum. Bitcoin'de olsun, altında olsun, dolarda olsun, gümüşte olsun, borsada olsun, ne alırsanız alın güvenli alanları teknik analizle, temel analizle harmanlayıp güvenli alanları bulmaya, bu alanlardan ticaret yapmaya gayret ediyoruz. Bunun dışında dijital kişisel donanım cüzdanı çekilişi için kanalıma abone olun dostlar. Bunun dışında güzel fırsat alanları yakalarsak ne ala. Dijital kişisel donanım cüzdanı çekilişi için kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından bir kişiye hediye edeceğim. 2 gün sonraki paylaşacağım yeni video altında yorumlarda kazananı açıklayacağım. Dijital kişisel donanım cüzdanı hediyelerine de devam edeceğiz. Yeni dünya düzenini yakalamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Troller tarafından çok ciddi saldırılara maruz kalıyorum. Nokta dahi olsa yorum ve beğenilerinizle destek verin dostlar. Trollerin sesi kesilene kadar destek istemeye devam edeceğim. Çünkü sizin destekleriniz onlara çok caydırıcı bir hamle ve kalkan olmakta. Trollere verilecek en güzel cevap da budur. Şimdilik bu kadar dostlar. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.